F.A.S.O.N. Radyo.
Merhabalar, Fason Radyo'dasınız. Ben Zekiye, Britanya'nın gündemine hep birlikte göz atıyoruz. Bugün 10 Mart 2025. Şimdi haberlerimize başlayalım. BBC'de yer alan ilk habere göre Reform UK Partisi ile ilgili tartışmalı bir konu gündemde. Milletvekili Lowe'nin savunmasında bir avukata atfettiği bazı açıklamalar adı geçen kıdemli hukukçu tarafından yalanlandı. Bu durum siyasi arenada farklı tepkilere yol açtı. Konuyu yakından takip ediyoruz. Bir diğer önemli gelişme, başkent Londra'daki Elizabeth Kulesi'ne tırmanma olayı. 29 yaşındaki Daniel Day adlı bir kişi, kamuya rahatsızlık verme ve korunan bir alana izinsiz giriş suçlamasıyla gözaltına alındı. Big Ben'in tepesine yapılan bu eylem hem güvenlik açısından hem de halkın tepkisi bağlamında tartışmalara neden oldu. Bugün ayrıca talihsiz bir yıl dönümünü hatırlıyoruz. Koronavirüs pandemisinin başlangıcının üzerinden 5 yıl geçti. Covid-19 sırasında hayatını kaybedenler için ülkede çeşitli anma etkinlikleri düzenlendi. Bu, pandeminin etkilerinin hala ne denli güçlü hissedildiğinin bir göstergesi. Ve ne yazık ki Galler'in Talbot Green kasabasında yaşanan bir trajediyle devam ediyoruz. 40 yaşında bir kadın ağır yaralarla bulundu ve maalesef olay yerinde hayatını kaybetti. Şüpheli olarak gözaltına alınan 40 yaşındaki bir erkeğin sorgusu devam ediyor. Hem BBC hem de Guardian gazetesi bu acı olayı detaylı bir şekilde aktardı. Guardian gazetesine göre İngiltere ve Galler'de ev içi şiddet failleri ve cinsel suçluların rehabilitasyonunda daha az deneyimli personelin görevlendirilmesi yönünde bir plan üzerinde çalışılıyor. Bu uygulama kamu güvenliği açısından ciddi endişelere yol açarken önerinin yakından izlenmesi gerektiği belirtiliyor. Eğitim alanına dair bir başka haber ise özel okul ücretlerine eklenen katma değer vergisinin sonuçlarıyla ilgili. Kimi tahminlere göre bu uygulama nedeniyle veliler çocuklarını devlet okuluna kaydırabilir deniyordu. Ancak Guardian'ın haberine göre bu korkular gerçekleşmedi ve devlet okulları yeni başvuru dalgasıyla karşılaşmadı. Bir başka dikkat çekici haber ise laboratuvar ortamında üretilen gıdalarla ilgili. Gıda Standartları Ajansı, laboratuvar gıdalarının İngiltere'de 2 yıl içinde tüketime sunulabileceğini ve bu süreci hızlandırmak için çalışıldığını paylaştı. Bu, gelecekte gıda endüstrisinde köklü değişimlerin habercisi olabilir. Son olarak medya dünyasından bir notla kapanış yapalım. Reach adlı basın grubu, sahibi olduğu Mirror ve Express gibi gazetelerin 2031 yılından itibaren kar sağlayamayacağını belirtti. Ancak dijital gelirlerin artmasıyla birlikte basılı yayınlara olan bağlılığını sürdüreceğini ifade etti. Fason Radyo'da Britanya gündemini aktardım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Radyomuz fason olabilir ama haberlerimiz esaslıdır. Ben Zekiye, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
F.A.S.O.N. Radyo.